Hocam beyin hücreleri için neyi önerirsiniz? Beyin hücreleri için Ginkgo aslan yelesi. Ormus Gold. Ormus Gold beyinde tadilat, tamirat yapar. Ağır metalleri, kimyasalları beyinden temizler. Civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum. Özellikle tüketmiş olduğumuz gıdalar neyle ambalajlanıyor? Cips, jelibon, kek, gofret, hazır çorbalar vesaire hepsi alüminyum. Alüminyum kana karışıyor, beyne gidiyor, beyni bozuyor. Ormus Gold beyindeki ağır metaller, kimyasalları temizler. Ginkgo beyne kan akışını artırır, unutkanlık, hafıza zafiyeti, Alzheimer'e karşı. Aslan yelesi beyinde tadilat, tamirat yapar. İtalyan asıllı Profesör Doktor Rita Levi Montalcini 1986 yılında <clears throat> yapmış olduğu buluş nedeniyle beyindeki hücrelerin değişebileceği, dönüşebileceği, yenilenebileceğini belgeledi. Tıp Nobel ödülü aldı. Bir enzim buldu beyinde, nerve growth faktör diye. Bundan dolayı tıp Nobel ödülü aldı. 100 yaşında ödül aldı. Fakat bu enzim çok büyük molekül olduğu için kana karışarak beyne gitmesi mümkün değil. Beyni ve omurilik sıvısını koruyan, beyin ve omuriliği koruyan bir sistem var. Beyin omurilik sıvısı BOS. Buradan her şey kana karışarak beyne gitmez. Bunun üzerine Japon ilim adamı Profesör Doktor Kawagishi ve ekibi aslan yelesi mantarının birleşiminde ne buldular? Aslan yelesi mantarı. Aslan yelesi mantarının birleşiminde Herikenon erinasin denen etken madde buldu. Herikenon erinasin ne yapıyor? Kana karışıyor, beyne gidiyor, beyinde beynimizi büyük bir fabrikaya benzetelim. Burada çeşit çeşit çalışan makineler var. Bu enzim de bu makinelerden biridir. Nerve growth faktör. Bu fişi çekilmiş bir makine gibi duruyor. Durduğu için beyin hücreleri yavaş yavaş hasara, hücreleri ölüyor. Burada aslan yelesinin mantarının birleşimindeki erikenin erinasin ne yapıyor? Bu makinenin fişini tekrar takıyor. Yani çalıştırıyor. Makine çalıştırsa ne olur? Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri yeniliyor. Böylece Alzheimer, Parkinson, Huntington, ALS vesaire hastalarını nörolojik ve psikolojik sorunları tedavi edebiliyoruz.